Aki arıyor. Aki, söyle.
Adi, neredesin şu an?
Annemi bulmak için dışarı çıktım. Annem kayıp. Elim kolum bağlı oturamam değil mi? Boş ver, söyle. Şu an evde neler oluyor ha? Babam için endişeleniyorum. Aki lütfen ona iyi bak. Annem olmadığında kolayca endişeleniyor. Annemi eve getirinceye kadar ben rahat edemeyeceğim. Bunu babama söyle. Tamam, görüşürüz. Baba endişelenme sen. Annem ve bebek benimle güvende. Artık bu adamla hiçbir işim yok. Babam benim için öldü. Mukund Tiwari kazanmana izin vermeyeceğim. Bu cenaze ateşinin üzerine oturacağım ve kendimi yakarak öldüreceğim. Bu ev market sahibi Mukund Tiwari'ye ait değil. Sahibi Tiwari Endüstri'nin de sahibi. Aditya Tiwari, Mukund Tiwari ve Renuka Tiwari'nin bencil oğlu. Duyuyorum ki...
Bebeğin yasal olarak benim olacağını yazılı bir şekilde vermen gerekecek. Aditya Mukund Tiwari ve eşi Navya Tiwari onun yasal ailesi olacak. Kendi babamı tuzağıma düşürdüm. Bana saniyeler içinde 50 milyon rupi verdi. Elbette annemi çok seviyorum. Ama kendimi ondan daha çok seviyorum. Bu hale gelmemin sorumlusu sensin baba. Kapıyı kapat. Ah.
Tamam Bay Tiwari. Daha fazla bilgi edinirseniz lütfen bizi bilgilendirin, tamam mı?
Sen ona inanmayabilirsin ama ben Lord Krishna'ya inanıyorum. O bizi yolun ortasında terk edemez, asla terk etmez.
İnanılmazsın Lord Krishna. Renu bütün hayatı boyunca sana taptı. Seni kendinden çok daha fazla önemsedi. Bugün en çok senin yardımına ihtiyacı var. Ona yardım etmeyecek misin? Tanrım, lütfen bir mucize gerçekleştir.
Umarım mesaj gitmiştir.
नटखट बंसी वाले गोकुल के राजा, मेरी अखियां तरस गई अब तो आजा। आजा आ भी जा, आजा
Müfettiş durun. Renu nerede biliyorum. Lütfen gelin benimle. Gidelim.
Renu'yu buldu mu? Onu nasıl buldu?
Hadi. Hadi çabuk gidelim.
Onu birdenbire bu kadar hevesli yapan neydi? Renu'nun nerede olduğunu nasıl öğrendi? Lalan ve Adi ne yapıyor böyle?
Hala, babam birdenbire polisle nereye gitti?
Bilmiyorum. Adi'yi arayayım. Neden hiçbirinin telefonuna ulaşılamıyor? Ne yaptıklarını çok merak ediyorum.
Lalan, hadi her köşeyi ara. Navya'yı bulmalıyız.
Tamam, arıyorum.
Navya! Navya! Kendin dışarı çık. Aksi takdirde seni bulursam sana ne yapacağımı biliyorsun. Bu sana son uyarım Navya. Navya!
Navya, tatlım. Tatlım. Hadi. Burada olduğunu biliyorum. Hadi çık. Buldum. Ah! Navya! Çık dışarı. Yeter. Bu kadar yeter. Navya! Şş, şş.
Efendim, efendim. Her yeri aradım. Navya burada değil.
Hızlı sür. Renault'un hayatı tehlikede. Hadi.
Dinle. Navya'yı bulmaya gidiyorum. Ama unutma. Navya kaçmayı başarırsa...
Onu bulacağız efendim. Onu bulacağız.
Tamam. Devam et.
Tamam.
Dur, kenara çekin hemen. Renu'nun olduğu yer burası. Bu bir gaz tüpü fabrikası. Renu ve bebeği burada tutuyorlar. Renu!
Durun Bay Tiwari. Öylece içeri dalamazsınız. Destek çağırmalıyım. Böylece deponun etrafını sarabiliriz. İçeride kaç kişi olduğunu bilmiyoruz bile. Silahlı olabilirler. Bu tehlikeli Bay Tiwari. İçeri girmek için bir plana ihtiyacımız var. Bakın, uzak durun, tamam mı? Ne yapmamız gerektiğini düşünmeme izin verin. Lütfen sakin olun artık.
Nasıl sakin olabilirim? Karım ve bebeğim içeride. Onları kurtarmalıyım. Tek bildiğim bu. Ve içeri giriyorum.
Lalan! Lalan!
Buyurun.
Navya'yı buldun mu?
Efendim, sanırım kaçmış.
Hayır! O burada. Dinle beni. Git ve ışıkları kapat. Karanlık olunca korkacak ve dışarı çıkacak. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Navya! Bu kadar yeter bebeğim, hadi. Fazla oldu artık. Dışarı çık hadi. Dışarı çık. Işıklar da kapandı tatlım, hadi. Hadi bak, ben yorgunum, sen de öyle. O yüzden dışarı çık, olur mu? Hadi bekliyorum seni Navya, hadi. Navya. Hadi Navya, çık dışarı bebeğim. Dur.
Bırak beni! Bırak!
Navya.
Bırak dedim!
Navya bebeği ver.
Bırak!
İnat etme, bebeği ver. Hadi ver.
Hayır! Sana bebeği asla vermeyeceğim.
Navya.
Bırak elimi!
Hayır. Hiçbir yere gitmeyeceksin Lalan.
Bırak!
Işıkları aç. Navya.
Bırak dedim!
Efendim, ışıklar açılmıyor. Elektrik kesilmiş.
Renu. Renu!
Lalan!
Anne!
Bay Tiwari durun. İçeri giremezsiniz. Biz gireceğiz. Lütfen sakin olun artık.
Bırakın beni!
Bay Tiwari lütfen.
Bırakın! Renu! Navya?
Anne! Lalan ateşi söndür. Lalan acele et hadi. Ateşi söndür çabuk.
Bebeğim.
Baba!
Navya!
Baba!
Buraya gel.
Baba!
İyi misin? Bebek nasıl? He?
O iyi baba, merak etme. Baba!
Evet.
Baba!
Söyle bana.
Orada.
Söyle. Konuş.
Anne!
Anne? Renu nerede?
Baba!
Navya, Renu nerede?
Baba o içeride. İçeride baba.
Anne! Hayır, benimle gel. Hadi, hadi. Dikkat et. Hayır, seni burada bırakmayacağım. Hayır anne.
Baba! Annem Adi ile içeride.
Adi. Ne demek Adi ile beraber? He?
Bunları Adi yaptı baba.